Sabah yazdı Remzi amca. Olur, olur. Hayrola usta? Karga bokunu yemeden açmışsın dükkanı. Zevzekliği bırak da tezgaha geç. Mühim bir işim vardı. Buyur Zehra Hanım teyze. Bir kilo toz şeker isteyecektim. Hemen şuna bak. Hemen mi? Şeker nerede? <laughs> Çuvalda. Sen bu dalgacıya bakma Zehra Hanım. Şekeri kim kaybetmiş ki biz bulalım? Hükümetin işi teyze. Biz istemez miyiz satmak? Allah sonumuzu hayret etsin. Ya nasıl olur usta? Dün akşam üç çuval şeker geldi. Gece uçmadı ya, şuradaydı. Sabah karanlığı dükkana neden gelmişim anladım uyanık? Şekeri sakladım. Zam gelecek. Daha yeni geldi ya. Gene gelecek. <laughs> Aptala malum olur. <laughs> Defol. Defol yoksa elimden bir kasa çıkacak. Defolmam. Ben kendim gidiyorum. <laughs> 51. Kaybettin 15 tane abi. Biz de 15'e çekiyoruz lan! Abi 17'ye çekiyordun! 15 dedim sana! Gözünü seveyim abi, 17'ydi! 15 dedim sana lan, yürü yedi... bakayım deve! Hadi bas ulan! ...Fincanla atarsan oynarım, yoksa oynamam. Ben fincanla kahve içerim... ...Bulursam tabii! <laughs> Hadi mektebe yürü... ...Öğren de öyle gel! Var mı başka meraklısı beyler he? Vayyyy! <laughs> merhaba, merhaba! Oo, merhaba! <gülüyor> oh! <laughs> Taşkasaplı... ...Bizimkilere tavşan kanı üç çay yap bakayım. Oldu Mustafa! Ne o ya? Hayrola bu saatte burada gene işten mi kovuldun? Hayır bu sefer işi ben kovdum Bakkal değil namussuzun biri herif <laughs> Biz de terso gittik bugün Ne zaman doğru gittik ki? Necip <laughs> Ergelesi gene hava basıyor Merhaba çocuklar merhaba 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 <laughs> Siz mum yakıp derdinize yanın hala. Herif çekti altına kız gibi Murat'ı. Yanındaki o şafkarı değil kız gibi Murat'la 80 Mercedes'le bile çekilmez. <gülüyor> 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 Sıkıldım. Şöyle bir dolaşalım. Dolaşalım. Hadi. Eyvallah taş kasaplı. <laughs> Üstü kalsın. Eyvallah. Böyle yürümez. Ne olacak yürümezse? Bizim oradaki köfteci Selim'in dükkanı hmm, nasıl? Para basıyor, para! Banka! Biz de öyle bir yer açacağız ki... Allah be! Bu iş sermaye ister. Müşkilat çıkarma, ayı. Açacağız diyorsam açacağız. Neyle? Tövbe estağfurullah! Böyle işler ayık kafayla konuşulmaz, hadi gidip içelim. E sonra? Ulan döverim seni! Oh. Elimden bir kaza çıkmadan gidip içelim. İçelim ama bende 75 beş lira var. Bize karides kokteyli de getir. Vay üstüne. Arı be. Ne gidiyorsun? Bildiğin gibi değil. Çok seviyorum. Ateş bacayı sardı desene. Ne olacak bunun sonu? Sende yok, onda yok. İki çıplak bir hamama yaraşır oğlum. Sizin anlayacağınız, biz bu köfteci dükkanını açmazsak halimiz duman. Diyorum ki, önce bir valideyi yoklayayım. Kirli çıkıdır. Sonra... Senin memleket gibi dayın var, oduncu. Şimdi odun altın gibi oğlum. Madem öyle isteriz bir defa. Hadi öyleyse. <laughs> Düşün bir kere. Sabah erkenden dükkana. Ceketler fora. Ben hesaplara bakarken Murat dükkanı süpürür. Sonra ateşi yakar. Siloda kıymayla kuru fasulyeyi alır gelir. Üçümüz bir yandan eti yoğururuz, bir yandan piyazlar tabaklara. <laughs> Saat 11 dedi mi? Müşteriler düşmeye başlar ufaktan. İlk yer içer, mangırları da biriktiririz. Günde bin papel kazansak... Aile şimdi... e, Ay ayı... eder otuz bin! Kral oluruz be! E, yarısını yesek? Boş versene oğlum! On binini yeriz. Biz milyoner miyiz? Geriye yirmi bin kalır, senede... Yüz 20 bin, 10 ayda 200.000 bin, 2 ayda 40 bin, 240 bin. 10 senede 2 milyon 400 bin. Ağır olun oğlum oğlum. <laughs> Onu bunu bilmem de Diler elbise diktiririz. Belki de ikişer takım. Her elbiseye ayrı gömlek, ayrı kravat. Bu ayıya da ne yapışır ha? Hani? <laughs> Ayakkabılar gıcır gıcır. Peşimizde karılar kızlar nah böyle. <laughs> Elini sallasan ellisi. Sırma tellisi. Oh <laughs> Hadi beni duruyoruz. Afiyet olsun. Ben de dayanırım Aynur'un kapısına. Yürü kız derim. Tabi gelecek. Hadi şimdi köfteci dükkanının şerefine. Hadi şerefe. <laughs> Oh be, iyi ki geldik! <laughs> Gelmesine geldik de, mühim olan gitmesi... Sen ufaktan ufaktan kırbanın! Ben sıkıştım, tuvalete gidiyorum! <laughs> Sigaracı! Söyle garsona, hesaba ilave edip getirsin! Al canım kardeş! Sen nereye? <laughs> Kubura mı düştü, şuna bir bakayım! Ha bak bak. Gel seni bir öpeyim. <laughs> bir daha öpeyim. Kendine dikkat et olur mu? Olur. Şimdi geliyorum. Git gel. Canım benim. Hı. Hesap. Ne oldu Murat nerede? Neredeyse gelir. <laughs> ah, Eyvallah. Bırakın be! Bırakın diyorum ya! Bıraksanız be! Bırakın lan! Oh! Of oh be! <laughs> ne oldu lan gömlekle ceket? Boş ver, kaç kere çıplak kalmadık mı? Hiçbir bir bok olmaz ona! <laughs> Önümüz ya serin serin dolaşır ayı! <laughs> Ulan oh! siz yok musunuz? Ne vuruyorsun lan arkadaşıma, <laughs> ha? Döverim <laughs> ha vallahi. <laughs> Var mı bizim gibi arkadaş be? <laughs> Kardeşten ileriyiz! Esmerim biçim biçim! <laughs> Ölülem esmer için! <laughs> Allah. <laughs> uh <laughs>